Yine abi aşağıya bırak.
1000 gold bende. Tamam geldim buraya.
Burayı kazanmamız lazım her türlü. Şu Viktor'u kestik ya.
Yok yok aldık aldık. Bende o.
Şu ulti atıyor burada, dikkat edin.
Ben öldüm olsun önemli değil. Bariyerim varmış. Gerçi de. Sikersiniz onu. Kalkan heal. Can fullleyecek. Bravo. Bitti.
Bitti bitti.
Mid'den yarın abi. 18 15 saniyesi var piçin. Bitirir Kindred ya.
Hmm.
Hadi oğlum. Maokai de doğmuş. Tamam TP de geldi bizden. Tamam buna.
Burak ultim yok, ultim yok, ultim yok.
Ama çıkmamız lazım. Kaybettik burayı. Ah be çok yakındı. İki tane vursanız şeye şuna. Bırak. Bırak. İnhibitör. İnhibitör.
Lan bir dur.
Nexus oğlum, inhibitor değil, Nexus o.
Neyse işte amına koyayım.
Dur.
Ya, 10 canım.